Ah be, şükür kavuşturana ya.
Başardık. Başardık.
Abi neredesin ya?
Ah,
Ne haber?
iyi, sen nasılsın?
İyi vallahi, hoş geldin. İnternet falan biraz tabii zor oldu galiba.
İnternet biraz maalesef sıkıntılı galiba bir adada, uzak bir adada ama önemli değil. Çünkü önemli olan hepimizin 8246'ya SMS yollamamız. Öncelikle Saadet Öğretmen'e, sana, tüm ekibe yani gerçekten iyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
İyi ki iyi ki varsınız. Yani bizi bilgilendiriyorsunuz, herkesi bilgilendiriyorsunuz ve zaten amaç bu. Yani bizim bu tarz konularla alakalı daha bilgili olmamız ve bu merkezlerin Türkiye genelinde, evet, ilk 5 ile başlayalım, sonra 16, sonra yani her şehirde olsun, sonra hepimiz bilinçlenelim, sonra buna ihtiyaç kalmasın ve aynen.
Şebnem'in dediği gibi bunları kültür sanat evlerine.
Yes, bunu başardık.
Bize bu bronz teninle başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya emin ol bronzerim yok. Sadece çok karanlık bir yerdeyim.
Aha,
Işık çok yok. <laughs> O yüzden şey, yani dediğim gibi yani iyi ki varsınız.
tamam.
Bu çok önemli bir olay. Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Bu şekilde kutlu olsun. Hepimizi bir araya getirdiğiniz için de müthişsiniz. Ve artık şey, yani bu artık gündemimizde ve çok önemli bir konu. Demet de dedi, keşke devlet de bunun arkasını dursa. Ama şey, yani çocuklarımız
Durmuyor diyemeyiz. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Beraber koordine bir şekilde daha hızlı hareket edeceğimiz bir ortam sağlamak niyetindeyiz. UCİM de bunu elinden geldiğince yapmaya çalışan bir yer.
harika, harika. İyi ki UCİM var, iyi.